Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Barry's Prison oynayacağız Roblox. Arkadaşlar, biliyorum Roblox hiç çekmemiştim bu kanalda. Bugün çekeceğiz arkadaşlar. Bakalım Barry's Prison'ın hapishanesinden kaçabilecek miyiz? Hemen başlayalım. Kolayı seçelim. Birinci şahıs. Arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan altını toplayalım hemen. Lan Barry'nin hapishanesinden kaçmak bakalım ne kadar kolay olacak. Zor mu olacak, kolay mı olacak? Bugün sizlerle öğreneceğiz. Hemen şöyle şuradaki altınları toplayalım arkadaşlar. Hemen şuraya geçelim. Uf, maşallah maşallah. Nasıl bir hapishanesi varmış ya. Barry abimiz de hiç üşenmeden dikenler koymuş aşağı. Neyse. Şuradan şeyi alalım. Kıralım şurayı. Şöyle şey yapalım. Hemen. Şuraya kırdıktan sonra Barry abimiz fark etti bizi. Beri gel, beri beri. Seni birazdan yatıracağım. Göreceksin. Neyse, kaçalım hemen şu Barry abimizden. Heh, tamam, gelemiyorsun değil mi buraya ha? Gelemiyorsun. Neyse hadi arkadaşlar, çok da havalara girmeyelim. Şimdi bir düşeceğim. Kafasına düşeceğim. Yakalayacak beni. Neyse, şuradan geçelim böyle. Şurada hücreler falan, hapishane hücreleri var. Neyse. Arkadaşlar. Burada tuvalet var. Şey bak. Sanırım şeyi bulacağız bakın. Kürek. Ha, kokutmuş biri buraya da tuvaletini yapmış. Sifonu çekmemiş. Hemen şöyle kazalım şurayı. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim buradan. Sonra da şu onun kırılan şeylere geldik. Tamam. Şurada iskeletin kafasına ateşlerime, ay gözüne ateşlerime ateşler şey oluyor. Şöyle hızlıca geçelim. Sanki speedrun gibi oldu ya. Hemen şöyle yapalım. Maşallah Survivor gibi. Has şeyde hapishanesi de şöyle geçelim. Altınları toplayalım. Barry abimizde de para varmış ha. Neyse. Hemen şu altınları hızlıca toplayalım. Hemen şöyle geçelim. Şurada öldürmüş. Şuraya da parasını almış, çalmış. Altını alalım. Gel şişko, gel gel. Nasıl bir koşuşun var artık senin, ben de bilmiyorum. Neyse. Hemen şöyle şuradan geçelim.
Uf, şuraya bak, yerlere kazmış bize. Geçemeyin değil mi? Sen de geçemeyin. Bunları da yani yeme şeyi var galiba bunda. Beri çok yiyor galiba. Kokutmuş. Lağım gibi kokutmuş zaten tuvaleti belli. Neyse. Ama şurayı açalım şöyle. Geçelim. Reset yeri falan var. Asansörü. Zindan mı? Hapishane mi? Belli değil ya. Neyse. Şurada altın var. Alalım altını. Ama altın varmış ha. Hemen kafeterya, security training falan diyor. Şuradan alalım altınları. İçelim. Enerji içeceğimizi. Ah. Ha, Beri. Senin hapishaneden kaçmazsam benim adım Emincan değil. Ah. Hemen şuradan geçelim. Hop. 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 Of, geçtik geçtik. Tamam. Evet. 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 Tamam. Burada osurduk galiba. <laughs> Allah'ım yarabbim. Neyse şuradan altınları toplayalım hemen. Şöyle şuradan geçelim. Hemen. Arkadaşlar sanki biraz bu video Berry'den kaçma değil de yani speedrun videosu gibi oldu. Neyse. Hemen şöyle şuradan geçelim. Arkadaşlar. Bu arada ben böyle oyunları çok seviyorum arkadaşlar. Siz de Brookhaven mı seviyorsunuz? Artık ne bileyim. Siz yazın yorumlara. En çok hangi oyunu seviyorsanız. Hemen şöyle morplar da var büyük ihtimal bu oyunda. Şöyle toplayalım şuraları. Arkadaşlar bu arada ilk oynamıyorum ben bu oyunu. Ben Roblox'a en son bir 2020 2019'u mu ne? Yok be, o kadar eski değildir. Yani bilmiyorum, en az bir başlamışımdır 2020'lerde. Neyse hemen şuradan geçelim. Alalım şu tarafları. Hemen şey yapalım, şöyle geçelim. Arkadaşlar siz de bu oyunu oynadıysanız yorumlara Berry yazın. Barry's Prison yazın. Hemen şöyle. Şöyle yapalım. Şuradan hızlıca geçelim. Ölünce hemen zaten şey ışınlıyor bize. Evet hemen. Dikenler de bir yerimize battı ya. Sivri sivriymiş bir de. Uğraşmış bir de sivrileşmesi için. Neyse. Şuradan geçelim şöyle. Oh mis gibi. Tekrar ölelim. Şöyle. Üf, battı ya. Neyse tekrar şöyle yapalım. Şuradan altını alabilecek miyiz? Aldık. Neyse hemen şuradan gidelim.
Vay vay vay. Sesler de geliyor. Canavar mı yetiştiriyor? Ne yapıyor bu? Bir yeri anlamıyorum ki. Garip garip sesler geliyor. Nasıl bir hapishaneymiş böyle ya. Biri içine etmiş hapishanenin. Neyse. Şöyle. Aha, en sevmediğim yer geldi ya. Ben burayı hiç geçemedim. Çocukluğumun travması burası ya. Üf. Neyse. Altını toplayayım diyecektim de toplayamadım, olsun. Sağlık olsun diyelim. Altınlar bu arada ne işe yarıyor anlamıyorum ben de. Hemen şöyle. Aha, tam çocukluğumun travmasını da geçtik. Geçtik hemen. Şuradan altınları toplayalım. Şuraya mı gideceğiz, ne yapacağız? Allah, yetişemedik. Allah kahretsin. Şöyle kötü laflar söylemeyelim. Neyse, yormayalım kendimize. Çabuk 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 çabuk. Aha, bir şişman adam daha. Yok yok. <gasps> Diyor adama baksın. Allah'ım ya Rabbim. Adamın şişmanlığına bakmayın siz. Çok hızlı koşuyor. Bazukayı alamadık ki. Vur şuna. Vur şunun göbeğine. Göbeğine göbeğine vur şunu. Sıfatını seveyim ben senin, neyse. Ne oluyor, tövbe bismillah. Oh. Kafama bir şey düştü ya. Neyse, geçelim şuradan hemen. Değişik değişik şeyler yaptırıyor Beri ya. Nasıl bir şeysin sen Beri, anlamıyorum seni. Uf, uf. Beleş silah aldık. Oy, uçurdu bizi. Altınları toplayalım. Ben de bilmiyorum ne işe yarayacağını. Şöyle hop. Nasıl bir beri varmış böyle haritalara. Nasıl yapmış anlamıyorum. Artık tuvaletleri lağım kokar. Şeylere zindan gibi olur asansörü. Kendisi de şişman. Oh, hayat ona güzel ya. Kendisi böyle müdür gibi oturuyor. Biz böyle saçma sapan şeylerle uğraşıyoruz. Lan hayır. Heh, tamam. Geldik. Çok. Bezelye mi atıyor? Ne yapıyor bu bazukada? Nasıl bir şeymiş anlayamadım. Neyse. Şuradan alalım şeylerimizi. Bir tane bile yeter. Şuradan şöyle geçelim. Lan alamıyoruz ha. Aldık. Şöyle geçelim. Alalım, ben bunu taşımaya çalışacağım yolun sonuna kadar. Ha, gelmedi. Neyse. Aha. Nerede robot? Lan. Lan. <laughs> Havada uçuyor Beri. Lan Beri, sen havada mı uçuyorsun artık? Kuşa mı dönüştün sen?
Kuş mu oldun sen artık? Barry, sen beni öldürebilir misin ha? Şu kolu da çok güzel olacak. Oğlum Barry bug'a girdi resmen ya. Neyse. Kolunu keselim. O havada bir şeyler oluyor Barry'e, ben de anlamıyorum. Patladı neyse. Göbeği patladı. Çok yemeseymiş o da. Neyse. Arkadaşlar. Hemen şöyle geçelim. Şuradan şey yapalım. Çağıralım arabayı. Lan araba da gözükmüyor. Nasıl bir oyunmuş oğlum bu? Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor Allah'ım yarabbim? Heh, tamam. Başladık. Kapı da kırıldı mis gibi. Tam bizim araba nereye gidiyor ben de anlamıyorum. Ne oluyor oğlum? İn in, boş ver. Ben binmem ben bu arabaya. Size yürüyerek gidelim. Arkadaşlar, Roblox'a VPN'le girdiğim için böyle bozuk olabilir. Araba gözükmüyor. Anlamadım ben de neden olduğunu. Şurada benzin istasyonu var. Bir gezeriz abi. Hemen şu tarafa çıkıp da bitirmeyelim. Neyse şu gasa girelim. Şuradan altınları alalım belki. Bir şey satılıyordur burada. Bu ne lan? Burayı çöp al diyor. Bu ne? Ha, tamam taşıyabiliyoruz. Tamam. Okey. Şuraya koyalım çöpü. Tam şuradan geçelim. Lan buradan da geçebilirdik lan aslında. Geçiliyor mu? Yok, geçilmiyor. Neyse. Biz böyle bug'larla uğraşmayalım. Hemen şuradan tırmanalım şöyle. Tırmandık mı? Oh, mis gibi kaçmış olacağız. Şu parkurları da atlatalım. Heh, zıpla. Zıpla. Lan hayır. Lan hayır. Tövbe bismillah. Ne oluyor bize? Bazuka. La geçemiyor muyuz? Ne oluyor ya? Anlamıyorum ben de. Bitiremeyeceğiz galiba bu videoyu. Sonsuza kadar sürebilir arkadaşlar. Benim noobluğum yüzünden. Şuradan zıpla. Zıpla. Tamam, şuradan da şöyle geç. Ve uf uf uf, topla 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 topla. Üf, mis gibi mis gibi. Barry abimiz de zenginmiş bayağı he. Miras bırakmış bize buraya. Kaçacağımızı bildiği için. Tamam. Hadi bakalım, hayırlısı artık.
Tamam. Bindik. Of of, kaçıyoruz artık. Evet. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle kaçalım. Of, neredeyiz? Aha, polis olmuşuz lan bu. Mavi elbiseli. Uzaylı beri. Ha, satın aldı. Robux diyormuş. Neyse arkadaşlar. Şurada portal mortal falan var. Row by row yazıyor. 532 coins diyor. Ben en çok parayı ben toplamışım. Para ver bende çünkü. Mis gibi. Neyse. Şu portaldan geçersek ne oluyor anlamıyorum. Ne oluyor? Neyse arkadaşlar, başka oyuna ışınlandık bu portaldan geçince. Arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.